Matematiği hiç sevmiyorum. Neden öyle bir ders var ki? Sanki gerçek hayatta havuz problemi çözeceğiz.
Aynen öyle Tılsımcığım. Hayatın kendisi bir problem ve senin onu çözmen gerekiyor.
Ya teyze o ne demek ya?
Sen teyzene bakma. Matematik hayatta çok işine yarayacak. Lütfen ihmal etme.
Ama yapamıyorum.
Ben sana yardım ederim. Ödevin bitti mi?
Bitti.
Süper.
Benimki de bitti.
Senin ödevin mi var acaba?
Benim son iki kelime kaldı.
Tamam canım, yaz bakalım.
Bitti.
Hah. Şimdi yukarı çıkın. Ellerinizi güzelce bir yıkayın. Çantalarınızı hazırlayın. Sonra ben sizi aşağı çağıracağım. Çünkü size çok güzel bir sürprizim var. Dışarıdan pizza sipariş ettim.
Yaşasın!
Yaşasın! Of!
Hadi yukarı, hadi.
Ay o kadar uzun zaman oldu ki pizza yemeyeli.
Yavaş çıkın merdivenlerden.
Çok mutlu oldum.
Ay evet ya. Hem de en güzel yerden söyledim.
Evet.
Yutkundum.
Söyledi mi bile?
Söyledim, söyledim.
Ha.
Yavaş yavaş.
Gel. Yavaş, dikkat. Ay Karsu hadi anlat artık ya. Çatlayacağım meraktan, yarım yamalak konuşabildik.
Son anda gitmekten vazgeçmiş.
Ay bayılacağım. Filmlerdeki gibi.
Aynen öyle.
Oo.
Böyle o ben ağlaya ağlaya onun evindeydim böyle.
Ha?
Camdan dışarı bakıyordum. Bir anda arkamdan biri geldi böyle, ağlama dedi.
Ay, ay çok romantik.
Çok, çok, çok güzel.
İnanmıyorum. Senin için gitmemiş yani, değil mi?
Evet, evet inanabiliyor musun?
Ay çok romantik ya. Karsu senin adına çok sevindim.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum ama bir taraftan da çok korkuyorum ya bir şey olursa diye.
Karsu ne olursun korkma artık. Bırak kendini akışa, doya doya yaşa şu aşkını.
Aynen öyle yapacağım, yaşayacağım.
Hı?
Ben de istiyorum ya artık, yeter. Ama tabii ki de her zaman çocuklarım benim için öncelik olacak da arasındaki dengeyi bulacağım yani.
Tabii ki senin motton bu olmalı. Bak sen mutlu olasın ki çocukların da mutlu olsun.
Evet, evet, evet.
Ha?
Ben artık istiyorum bunu yaşamak. Of. Yarın sabah erkenden beni alacakmış, bir sürprizi varmış.
Ay ne sürpriz acaba?
Bilmiyorum. Ama ben yine de bütün son çalıştığımız dosyaları falan götüreceğim, ne olur ne olmaz.
Of ne dosyası Karsu ya.
Ne?
Bırak artık şu sıkıcı sıkıcı şeyleri. Ne dosyasından bahsediyorsun?
Ya tedbiri elden bırakmamak lazım Irmak. Aa, sonuçta hala çalışıyorum ben orada yani. Belki bir iş toplantısı olur, bir şey olur.
Muhakkak kardeşim.
Bu arada bak kimse bilmiyor tamam mı? Sadece sen biliyorsun.
Hı hı.
Muhtemelen Kıvanç'a söyler.
Hı hı.
Kıvanç, siz kulübe git.
Ha, Kıvanç evde ya. Ben seninle konuşmak istedim. Senin yanına geldim.
Ya çok iyi yaptın. Daha annemlere falan da tabii söylemeyeceğiz bir süre.
Hı.
Biraz zaman geçsin öyle söyleriz dedik.
Beraber kararlar alınıyor, ortak hedefler. Ya çok tatlısınız Karsu.
Ya of.
Gerçi annemin haberi olsa annem çok sevinir.
Bana da öyle geliyor. Bence de.
Annemin başına gelenlerden haberin var mı?
Ya evet, bu Feryal Aksoy olayı korkunç.
Evet.
Başka şeyler de mi oldu?
Devamı var bugün.
Şaka yapıyorsun.
Ya.
Anlat.
Şimdi bu böyle düşmanımı daha yakın tutayım diye işte git götürecekti, çiçek götürecekti, gidecekti falan.
Hı. Evet, evet.